Başbakan Ahmet Davutoğlu CHP'nin MilletçeAlkışlıyoruz sloganını eleştirdi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise bir kez daha açıklık getirdi. Neden mi alkışlıyoruz Ahmet Bey ifadesiyle başlayan yazıda gerekçeler sıralandı.
Bu alkış Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumadır. Herkesi, tüm vatandaşlarımızı bu alkışa katılmaya davet ediyorum.
CHP lideri Kartal mitinginde anlattı MilletçeAlkışlıyoruz sloganını. Bu kez de gazetelere ilan verildi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu imzalı yazı Başbakan'a hitaben kaleme alındı. Neden mi alkışlıyoruz Ahmet Bey ifadesiyle başladı. Ülkemizde kol gezen yoksulluk, işsizlik, yolsuzluk, adaletsizlik ve vicdansızlık karşısında eğilmeyeceğimizi milletçe kafalarına sokmak için alkışlıyoruz. Ülkemizde hüküm süren kabadayılıktan, zalimlikten, zorbalıktan, baskıcılıktan, yasakçılıktan ve ayrımcılıktan milletçe tiksindiğimizi haykırmak için alkışlıyoruz. Ülkemizde milletin polisle arasını açan, milletin hukukla arasını açan, milletin basınla arasını açan, milletin sporla, sanatla, kültürle, dinle, imanla arasını açan, milletin devletle arasını açan, en acısı milletin milletle arasını açan zihniyeti milletçe reddettiğimizi haykırmak için alkışlıyoruz. Ülkemizde egemen olan sorumsuzluğu, savurganlığı, çıkarcılığı, zalimliği ve saldırganlığı tahttan indireceğimizi milletçe haykırmak için alkışlıyoruz.
MilletçeAlkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz.
Bu alkış her gün, her saat, her yerde çınlayacak diyen Kemal Kılıçdaroğlu CHP adına yaşanacak bir Türkiye sözü veriyorum ifadesinde kullandı. İşsizliğin, yoksulluğun, adaletsizliğin, vicdansızlığın, eşitsizliğin, sevgisizliğin, saygısızlığın kökünü kazımaya geliyoruz dedi.
Korkmayın, yılmayın, silmeyin. Milletçe hesabını soracağız.